Harun Reşid, Abbasi halifeliğinin beşinci ve en meşhur halifesidir. on yedi Mart yedi yüz altmış üç veya yedi yüz altmış altı tarihinde doğmuş. yirmi dört Mart sekiz yüz dokuzda ölmüştür. Saltanatı yedi yüz seksen altıdan sekiz yüz dokuza kadar sürmüştür ve onun döneminde Abbasiler en güçlü ve zengin dönemlerini yaşamıştır. İslam tarihinin en önemli hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Harun Reşid'in hükümdarlığı, kültürel, bilimsel ve ekonomik açılardan büyük bir ilerleme dönemidir. Başarıları ve icraatları. Birinci bilim ve kültürün desteklenmesi. Harun Reşid, ilim ve sanata büyük önem vermiştir. Özellikle Bağdat'ta kurduğu Beytül Hikme, bir tür akademi ve kütüphane olarak işlev görmüş. Burada birçok bilim insanı, filozof ve düşünür toplanmıştır. Bu kurumda Yunan ve Hint eserleri Arapçaya çevrilmiş ve bilimsel araştırmalar yapılmıştır. Harun Reşid'in bu desteği, İslam dünyasında altın çağ olarak bilinen dönemin başlamasına zemin hazırlamıştır. İkinci diplomasi ve siyasi güç. Harun Reşid döneminde Abbasiler, Doğuda ve Batı'da büyük bir güç haline geldi. Bizans İmparatorluğu ile ilişkilerde diplomatik zaferler kazandı. Bizans'a karşı başarılı seferler düzenledi ve İmparatoriçe İrene ile dostane ilişkiler kurdu. Hatta İrene'nin halefine diplomatik hediyeler göndermiştir. Avrupa'daki en ünlü diplomatik teması ise Frankların Kralı Şarlman ile olan müttefikliktir. Harun Reşid, Şarlman'a bir saat ve fil göndererek büyük bir izlenim bırakmıştır. Üçüncü ekonomik refah. Harun Reşid döneminde Abbasi İmparatorluğu'nun ekonomik gücü zirveye ulaşmıştır. Ticarete ve sanayiye büyük destek vermiş. Tarım reformları yaparak üretimi artırmıştır. Özellikle İpek Yolu üzerindeki ticareti kontrol ederek büyük gelirler elde etmiştir. Dördüncü askeri başarılar. Harun Reşid'in askeri seferleri de oldukça başarılı olmuştur. Bizans İmparatorluğu'na karşı yaptığı seferlerde Anadolu'ya kadar ilerlemiş. Bölgedeki şehirleri ele geçirmiştir. Aynı zamanda doğudaki sınırlarını da korumuş ve genişletmiştir. Horasan ve Orta Asya'daki isyanları bastırarak bu bölgeleri Abbasilere bağlı kalmaya zorlamıştır. Beşinci efsanevi bir hükümdar olarak Harun Reşid. Harun Reşid birçok efsane ve hikayede yer almıştır. En bilinen örneklerden biri Bin bir Gece masallarıdır. Bu masallarda Harun Reşid, adaleti, merhameti ve zekasıyla bilinen bir hükümdar olarak betimlenir. Bağdat sokaklarını gizlice dolaşarak halkın durumunu kontrol ettiğine dair hikayeler anlatılır. Son yılları ve ölümü. Harun Reşid, son yıllarında halifeliğin doğusunda çıkan isyanlarla uğraşmak zorunda kaldı. sekiz yüz dokuz yılında Horasan'daki bir sefere çıktığında hastalanarak öldü. Ölümünden sonra oğlu Memun ve Amin arasında taht kavgaları başladı. Bu da Abbasi devletini zayıflattı. Harun Reşid, Abbasi İmparatorluğu'nun en parlak dönemini temsil bir hükümdardır. Saltanatı boyunca bilim, kültür ve sanat alanlarında gösterdiği teşvikler, İslam dünyasının tarihindeki en önemli ilerlemelerden bazılarını sağlamıştır.